Merhaba arkadaşlar, Genel Kimya 1 dersi bölüm 3 kimyasal bileşiklerle devam ediyoruz. Yakma analizi soru çözümü yapacağız. Bir tane soru çözeceğiz bu videomuzda. Diyor ki örnek sorumuzda parakresol dezenfektan olarak herbisit üretiminde kullanılır. Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bileşiğin 0,4039 gramlık numunesinin yanma analizinde 1,1518 gram karbondioksit ve 0,2694 gram su oluşuyor. Molekül kütlesi 108,1 gram bölü moldür. Parakresol için kütlece yüzde bileşimini, ampirik yani kaba formülünü ve molekül formülünü bulun demiş. Evet, karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bir bileşik. Dolayısıyla bize karbondioksit ve su miktarlarını vermiş. Yapmamız gereken, izlememiz gereken yol karbondioksit içerisindeki bu kadar gram karbondioksit içerisindeki karbonun molünü ve kütlesini bulmak. Yine bu kadar gram su içerisindeki hidrojenin molünü ve kütlesini bulmak. Oradan da oksijene geçmek. Evet, başlayalım. Önce karbonun molünü bulalım. Kaç mol karbon? Karbondioksitin miktarını vermiş bize. 1,1518 gram. 18 gram karbondioksit. Bunu önce molüne çevirelim. Karbondioksit kaç mol olduğunu bulalım. 1 mol karbondioksit bölü karbondioksitin molekül formülü 44,010 gram karbondioksit. Karbondioksitin molüne geçtik. Buradan da karbondioksit içerisindeki karbonun molüne geçeceğiz. 1 mol karbonda 1 mol karbon, 1 mol karbondioksitte 1 mol karbon var. 1 mol karbondioksit diyoruz. Evet. Bunlar birbirini götürecek. Bunlar birbirini götürecek. Sonuç olarak kaç mol karbon olduğunu bulacağız. 0,028 mol karbon varmış oluşan karbondioksit içerisinde. Şimdi bu 0,028 mol karbonun kaç gram olduğunu bulalım. Kaç gram karbon? 0,028 mol karbon. Molekül ağırlığını kullanacağız. 12,011 gram karbon bölü 1 mol karbon. Yine aynı şekilde bunlar birbirini götürecek. Ve kaç gram karbon çıkacak? 0,312 gram karbon varmış oluşan karbondioksitin içerisinde. Karbonun mol sayısı bu. Karbonun kütlesi de bu. Oluşan karbondioksit içerisindeki karbonun mol ve kütlesini bulmuş olduk. Şimdi aynı işlemleri hidrojen için yapacağız. Kaç mol hidrojen?
0.2694 gram su vardı. Bunu önce mole çevireceğiz. 1 mol su 18.02 gram su yapar. Mol suya geçtik. Sonra da mol hidrojene geçeceğiz. 1 mol suyun içerisinde 2 mol hidrojen var. O yüzden 2 mol hidrojen bölü 1 mol su diyeceğiz. Ve buradan hidrojenin molünü 0.032 mol olarak hesaplıyoruz. Şimdi hidrojenin kütlesine geçelim yine aynı şekilde. Kaç gram hidrojen? 0.032 mol hidrojen. Hidrojenin mol kütlesi zaten 1'e yakın bir değer. Çarpı 1.008 gram hidrojen. Fakat basamakları görün diye yazalım. 1 mol hidrojen diyelim. O da eşittir. Yine 0.032 gram hidrojen var demektir. Evet, hidrojen ve karbonun mol ve kütlelerini bulduktan sonra yapmamız gereken şey oksijene geçmek. Şimdi burada şöyle bir yol izliyoruz. Daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Bileşikten gelen karbon, karbondioksitin içerisinde 0.312 gram olarak çıktı. Yine bileşikten gelen hidrojen de suyun içerisinde 0.032 gram olarak çıktı. Bu ikisini topladığımızda bileşiğin toplam kütlesinden çıkarttığımızda oksijenin kütlesini buluyoruz. Kaç gram oksijen? Nasıl bulacağım bunu? Bileşiğin toplam kütlesi ne kadardı? 0.4039 gramdı bileşiğin toplam kütlesi. Ben bundan karbonun ve hidrojenin kütlelerinin toplamını çıkardığımda, yani 0.312 gram karbon artı 0.032 gram da hidrojen var. Bu ikisini ben toplam kütleden çıkardığım zaman oksijenin kütlesini bulurum. O da 0.063 gram oksijen yapar. Evet. Şimdi ilk şıkta bize A şıkkında kütlece yüzdelerini sorduğu için kütlelerini bulmuşken önce kütlece yüzdesine geçelim. Ondan sonra da B şıkkında ampirik formülüne geçmek için de oksijenin molünü hesaplayalım.
Kütlece yüzde. Önce karbondan başlayalım. 0.312 gram karbon varmış. Ne kadarlık bileşikte? 0.4039 gramlık bileşikte bu kadar gram karbon varmış. Ben bunu oranlayıp 100'e çarptığım zaman zaten kütlece yüzdesini bulmuş oluyorum. O da %77.24 yapar karbonun kütlece yüzdesi. Gelelim hidrojenin kütlece yüzdesine. Onun miktarı da 0.032 gramdı. Hidrojen tabi bu. Bölü 0.4039 gramda bileşik vardı. Çarpı 100 dedik. Buradan da %7.17 çıkar hidrojenin kütlece yüzdesi. Evet, şimdi oksijene geçelim. O da 0.063 gram oksijen vardı. 0.4039 gram bileşiğin içerisinde. Yine çarpı 100 dedik ve buradan da %15.59 olarak hesaplamış oluyoruz oksijenin kütlece yüzdesini. Bunları zaten topladığımız zaman hepsinin mutlaka %100'e eşit çıkması gerekiyor. Çünkü zaten karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bir bileşiğin kütlece yüzdeleri bunlar. Mutlaka bir kontrol etmemiz gerekiyor bunları. Evet, kütlece yüzdelerini bulmuş olduk böylelikle A şıkkında. Bu sorumuzun A şıkkıydı. Şimdi gelelim B şıkkına. B şıkkında bize diyor ki ampirik yani kaba formülünü bulalım. Mollerini biliyorum ama oksijenin molünü bulmadım. Önce oksijenin molünü bulacağım. Sonra formüle geçeceğim. Kaç mol oksijen? 0.063 gram oksijende çarpı 1 mol oksijen bölü 15.99 mol kütlesi gram oksijen. Buradan da oksijenin molü 0.004 mol olarak bulunuyor. Evet, şimdi bunu da bulduktan sonra en son yerimize yerleştirelim. Karbon 0.028 moldü. Hidrojen 0.032 moldü. Oksijen de 0.004 mol. Ne yapıyorduk? En küçük olana bölüyorduk. 0.004 Bunu da bölelim. Evet, buradan sonucumuzu böldükten sonra yazalım. Karbon 7, hidrojen 8, oksijen 1 şeklinde çıkıyor. Herhangi bir ondalık bir ifade çıkmadığı için en basit haliyle bu şekilde bırakmış oluyorum ve bu bizim parakresol dediğimiz yapının ampirik formülü olmuş oluyor. Şimdi bize diyor ki bir de C şıkkında molekül kütlesini bulun. Molekül formülünü bulun. Molekül kütlesini vermiş. Molekül kütlesini şöyle yazalım. Molekül kütlesini 108.1 gram bölü mol olarak vermiş. Şimdi bunlara baktığım zaman karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan C7H8O'nun molekül kütlesini aslında hesapladığım zaman zaten 108'e eşit çıkıyor. O yüzden yani şöyle hemen bir hesap yapalım. 7 çarpı 12.011 artı 8 çarpı 1.008 ve artı 15.99 dediğim zaman zaten 108.1 gram bölü mol çıktığı için diyorum ki parakresolün ampirik formülü molekül formülüyle aynı. O zaman molekül formülü de C7H8O'dur diyorum. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.